Erden Timur mesaiye erken başladı. Erden Timur şu anda kollarını sıvadı. Sıvıyor hatta şu anda ve icraatlere başlıyor arkadaşlar. Galatasaray'ın geçen sene bu seneyi şampiyon yapacak kadroyu oluşturduğu dönemde Erden Timur gece yarısına kadar, sabahlara kadar uyku uyumamıştı. Transferin son gününe kadar Galatasaray transferde gaza basmıştı. Son gün 5 oyuncu gelmişti. Gelen her oyuncu birbirinden daha şöhret, daha fazla isim yapmış oyuncu. Kariyerleri üst seviyede oyuncuları Galatasaray'a kazandırdı Erden Timur. Kimisi başarılı oldu, Galatasaray'ı şampiyona yürüttü. Kimisi tabii ki başarısız oldu. Seferovic gibi örnek vermek gerekirse Mata gibi. Ancak netice olarak baktığımızda genel tabloya çok başarılı bir transfer yönetimi geçirmişti Erden Timur ve transfer komitesi, özellikle Cenk Ergün'le birlikte. Cenk Ergün'ün tecrübesinden faydalandı Erden Timur. Kendi ikna kabiliyeti ve iş adamı zaten biliyorsunuz, nefin sahibi. İkna kabiliyeti ve o yönlendirmeleri çok üst düzey olduğu için zaten insanları nasıl yönlendirebileceğini, nasıl ikna edebileceğini bildiği için ve para işinde de zaten uzman olduğu için çok başarılı bir transfer dönemi geçirdi. Bu dönemde Galatasaray geçen senekinden daha hızlı bir transfer dönemi geçirecek. Çünkü Galatasaray'ın şu anda net olarak satılmasını beklediğimiz 4 tane oyuncusu var. Aynı zamanda göndermesi gereken 4-5 tane oyuncu var. Cicaldau gibi, Morutan gibi, Mustafa Muhammed gibi. Aynı zamanda Taylan gelecek, Emre Kılınç gelecek. Değerli arkadaşlar, çok fazla gönderilmesi gereken oyuncu var. Erden Timur bunların yanında gönderilecek oyuncularla ilgili çalışıyorken aynı zamanda gelecek oyuncular, bu gidecek oyuncuların yerine doldurulması gereken bir boşluk var. Oraları doldurması gerekiyor. Ayrıca şu anda yine hali hazırda boş olan mevkiler de var. Oralarda doldurması gerekiyor. Öncelikle Galatasaray nasıl transferler yapacak, hep birlikte bunları konuşacağız. Galatasaray'da Muslera'nın ayrılmasını bekliyoruz arkadaşlar. Galatasaray o mevkiye yerli bir oyuncu transfer etmek istiyor. Bununla ilgili videoda kanalımda var. Kanalıma da göz atarsanız hangi yerli kaleciyi istediğini kanalımda bulabilirsiniz arkadaşlar. Spoiler vermiş olayım. Aynı zamanda Galatasaray sol bekini doldurmak istiyor. Bununla ilgili de video bugün yayında. Bugün onu da izleyebilirsiniz. Galatasaray'a dünyaca ünlü bir sol bek gelebilir. Görüşmeler başladı. Çok önemli bir ismin sol beke geçmesini bekliyoruz. Sol bekteki açığı kapatacak bir isim. Stopere bir oyuncu mutlaka gelecek çünkü Nelson'un %1 milyon satılacağını düşünüyoruz. Geçen sene Nelson zaten zor zoruna durmuştu arkadaşlar. Sevilla ikna etmişti ancak Galatasaray yönetimi oturdu, Nelson'a zam yaptı, iyileştirme yaptı ve gel şampiyon olalım öyle git dedi. Nelson da kabul etti. Kaptanlığa kadar yükseldi. Kaptanlık duygusunda yaşadı. Şampiyonluk duygusunda yaşamış olacak ve Galatasaray'a bu şekilde veda etmiş olacak. Nelson da gittikten sonra o bölgeye mutlaka bir isim alınacak. Sağ bekte Boey'in mutlaka transfer olacağını düşünüyorum. Boey'e çok fazla teklif var. Galatasaray bu teklifleri değerlendirip mali açıdan bir gelir elde etmek istiyor. Bununla birlikte sağ beke Dubois'un arkasına bir scout transferi bekliyoruz arkadaşlar.
Orta sahada Oliveira olmadı arkadaşlar. Ne kadar kaliteli bir oyuncu olursa olsun genel tabloya baktığımız zaman Torreira'nın yanında tam olarak istenilen verimi vermedi. Aynı zamanda Missio da istenilen verimi vermedi. Burada Missio'ya da Oliveira'dan birisinin gönderilmesi gerektiğini düşünüyorum. Aynı zamanda Cicaldau gelecek oraya, onun da gönderilmesi gerektiğini düşünüyorum. Orta saha, merkez orta saha bölümüne mutlaka bir Zakaryan gibi bir oyuncunun gelmesi gerektiğini düşünüyorum. 10 numara bölgesinde biliyorsunuz Yusuf Demir tutmadı. Şu anda kiralanacak. Mata'nın sözleşmesi bitti. Mertens'inki bir yıl uzadı. Şu anda orada sadece Mertens var. Mertens'in yanına Mertens'in de formsuz olduğu dönemler olduğunu düşünürsek mutlaka yine Mertens ayarında bir oyuncunun gelmesi gerekiyor. Sol kanata bakarsak Kerem eğer durursa Kerem ve Barış Alper orayı götürecek gibi duruyor. Ancak Kerem'in satılması durumunda bir oyuncu alınması gerekiyor. Sağ kanata baktığımız zaman Rashica gidiyor arkadaşlar. Rashica'nın bonservisi alınmayacak. Son yönetim kurulu toplantısındaki durum bu. Çünkü 10 milyon euronun altına şu anda Norwich City inmiyor. Galatasaray'da şahlandı Rashica ve talepleri de arttığı için şu anda 10 milyon euronun altına inmediği için Galatasaray orayı farklı bir şekilde dolduracak ve bir oyuncu alınacak oraya. Galatasaray'ın şu an en boş mevkisi forvet hattı. Forvet hattında Gomis'le yollar ayrılacak. Seferovic zaten gitti. Icardi kiralık. Alınacak mı bonservisi, alınmayacak mı belli değil. Şu anda en boş mevki forvet hattı değerli arkadaşlar. Bundan dolayı forvet hattına mutlaka en az 2 oyuncu alınacak. Toplam genele baktığımız zaman Galatasaray'ın toplamda 10-12 tane oyuncu alması gerekiyor. Direkt monte edilebilecek 12 oyuncu alınması gerekiyor. Bu çok hızlı bir transfer serüveni demek. Bu yüzden şu anda Erden Timur şimdiden kolları sıvadı. Okan Buruk'la birlikte istişare ederek menajerlerle konuşmaya başladı. Onlara teklifleri iletmeye başladı. El altından basına duyurmadan birçok teklif iletildi bile. Bunlarla ilgili olumlu olan sonuçlar olursa Galatasaray sezon biter bitmez, transfer sezonu açılır açılmaz hemen oyuncuları getirecek. Çünkü ön eleme oynayacak iki tane. Bunlar sezon başından çok önce olduğu için Galatasaray gecikmek istemiyor. Alacağı oyuncuları bir an önce Şampiyonlar Ligi ön eleme turlarında oynatmak istiyor. Bu yüzden Erden Timur şimdiden kolları sıvadı. Yıldız avına çıktı. Bakalım Yıldız avında bu sefer Türkiye'ye ve Galatasaray'a hangi oyuncular gelecek? Heyecanla bekliyoruz ve hepsini tek tek sizlere aktaracağız. Son dakika gelişmelerini sizlerle buluşturacağız. Sizlerden tek ricam like atıp abone olmanız. Kendinize çok iyi bakın.